Efendim.
Cadı var.
Nerede cadı? Hani bana da gösterin.
Ay. Bak orada.
Bana da göster, nerede?
Orada.
Hayır ya, siz yanlış görüyorsunuz. Cadı falan yok orada.
Baba.
Hayır canım, cadı diye bir şey olmaz. Tamam, göster bana.
Orada. Bir bakıyor.
Allah Allah, nerede ya, ben hala göremiyorum.
Bakıyor, bakıyor oradan.
Cadı diye bir şey olmaz anneciğim. Hadi siz oyun oynayın. Ne oynuyordunuz?
Cadı var orada.
Ben göremiyorum.
Ben önümde göstereceğim.
Tamam, göster. Anneciğim onlar mont. Onlar mont anneciğim, cadı değil.
Ay tekrar cadı dönüştü.
Ama onlar mont ya, cadı değil. Siz yanlış görmüşsünüz. Ne oynuyorsunuz?
Barbie.
Barbie'lerle.
Götürüyorum bunu.
Evet. Uyutuyor musunuz Barbie'leri? Ay, Barbie araban ne kadar güzelmiş Elisa.
Anne karteti ütüleyeceğim karteti.
Kıyafetleri ütüleyeceksin. Elisa'nın Barbie arabasını gördün mü sen? Çok güzel değil mi?
Anne.
Hı.
Karte bu.
Ütü yapacaksın. Tamam. Evet, çok güzel. Pembe Barbie arabası.
Anne.
Efendim.
Karteti getir.
Hı.
Ütüleyeceğim.
Ütüleyeceksin. Tamam. Ütüyü getirdik Elisa.
Ben bunu unutuyorum.
Tamam, bir dakika. Önce kurmam lazım ama bu ütüyü. Önce bir kurayım.
Anne ben bunu yap.
Dur bakalım.
Bak.
Bak, banyo yaptırıyormuş bebeklerine. Gördün mü?
Hadi yapıyorum.
Ütü masasına kurduk. Gel.
Sonra kartını koy.
Şimdi kıyafeti de koyalım üstüne. Sen şimdi bunu hadi bakalım ütüle şimdi. Oh. Çok güzel oldu. Kiminmiş o? Kimin kıyafeti o? Afra'nın değil mi? Küçükken senin de ama şimdi kardeşin giyiyor değil mi? Elisa'nın kardeşi var. Küçücük daha bebek. Onun adı Afra. Bu Afra'nın kıyafetiymiş değil mi anneciğim? Ne kadar güzel oyuncaklarınız var. Birlikte oynuyorsunuz.
Anne bir dediğim Bir oyuncakta.
Hı. Tamam, önce birazcık bunlarla oynayın. Ütünü yapsın.
Ay
Sonra da öbür oyuncakları getiririz, tamam mı? Bak şu Barbie arabasıyla oynasanız o çok güzel. İçine Barbie bebeklerinizi bindirin.
tamam.
Ne kadar çok Barbie bebeği var Elisa'nın. Evet, şöyle arkasını da çevirelim. Emir Alp sen onu ütüle. Oldu mu şimdi o? Olmadı mı, olmadı mı? Bak küçük Barbie bebekleri de var Elisa'nın. Gördün mü sen onları? Bak yatakları bile var orada, küveti var. Çok güzel Barbie bebek arabası bile var.
Bak.
Evet, o da Maşa.
Mesela.
Maşa ile koca ayı.
Yani.
Evet.
Bak burada bir şey var.
Evet. Şimdi artık videomuzu kapatalım. Siz bana görüşürüz der misiniz? Hadi el sallayın.
Ay gerçekten.
Hadi bakalım bana görüşürüz deyin.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.